Sedat Peker, son günlerin en çok konuşulan ismi. Kimi onu Susurluk'ta, kimi Öztürkler Gecesi'yle, kimi Kelebek ve Ergenekon dosyalarıyla tanıdı.
Yani ben Türkiye'ye dönecektim.
Hakkındaki şiddet iddialarına rağmen adına şarkılar yazıldı. Bakanlarda, generallerle, futbolcularla fotoğraf verdi. Peki kim bu Sedat Peker? Organize suç örgütü ve mafya lideri olan Sedat Peker, 26 Haziran 1971 tarihinde Sakarya'da dünyaya gelmiştir. Ailesi aslen Kafkas, Dağıstan aslıdır. Pan-Türkizm görüşüyle bilinen Peker uzun yıllar Almanya'da yaşamıştır. İlk kez 17 yaşında hapishaneye giren Peker, genç yaşında hapishane ile tanışmasından dolayı çevresi tarafından reis olarak anılmıştır. Daha sonra mahkeme kararıyla resmi olarak isminin başına reis adını ekleten Sedat Peker, 90'lı yıllarda yasa dışı örgüt kurarak pek çok suça karışmıştır. 1997 ve 1998 yıllarında zorla alıkoyma, tehditle tahsilat ve adam öldürmeye azmettirme gibi çeşitli suçlardan yargılanan Peker, 1999 yılında 8 ay 29 gün hapis yatarak serbest bırakılmıştır. 2005 yılında gerçekleştirilen Kelebek Operasyonu kapsamında tekrar tutuklanan Sedat Peker, 2007 yılında bu kez 14 yıl 5 ay 10 gün hapis cezasına çarptırılmıştır. Ergenekon davalarında silahlı terör örgütü kurma suçuyla yargılanan Sedat Peker'in hüküm süresine 1 yıl 3 ay daha eklenmiş ve 2013 yılında karara bağlanan Ergenekon davasında 10 yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Sedat Peker 9 yıl hapis yattıktan sonra özel yetkili mahkemelerin ÖYM 10 Mart 2014 tarihinde kapatılması ve uzun tutuklu süresinin 10 yıldan 5 yıla indirilmesiyle mevzuat gereği tahliye edilmiştir. 2019 yılında yurt dışına kaçan Sedat Peker hakkında 26 Mayıs 2021 tarihinde yakalama kararı çıkarılmıştır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.